Nar gerçekten çok güzel bir meyve. Ee, bu şekilde üst tarafını çıkarıyoruz çocuk arkadaşlar. Sonra buralardan kesiyoruz. Kestikten sonra şu e, beyaz kısımlardan ayrılıyor. Yapalım. Evet arkadaşlar, buralardan bu şekilde ayırıyoruz. Bu ortasını da alıyoruz bu şekilde. Sonra kaşık yardımıyla ters çeviriyoruz. Vuruyoruz. Bu, bu şekilde ayrılıyor. Bakın. Bu şekilde ayrılıyor arkadaşlar. Evet. Ayırmış olduğum narları e, tülbentin içine koyuyorum. Sonra tülbenti güzelce bağlayıp, ağzını bağlayıp o şekilde sıkacağım arkadaşlar. Hı. Bu şekilde. Sanki hamur yoğurur gibi. Posası burada kalıyor. Suyu akıyor. Bu şekilde arkadaşlar. Suyu bu şekilde sıkılmış oluyor.
Arkadaşlar böyle kabın içinde kaynatıyoruz. Burada iki tane nar var. İki nardan elde ettiğimiz nar suyu. Belli bir süre sonra kaynatıyoruz bunu. Kıvamına gelinceye kadar kaynatıyoruz. Arkadaşlar iki tane nardan elde ettiğim e, nar ekşisi. Bakalım kıvamına. Kıvamı gayet iyi. Evet. Bakın. Kıvamı gayet iyi. Bu şekilde bunu saklıyoruz. Salatalara koyuyoruz. Güzel oldu. Doğal bir nar ekşisi elde ettik arkadaşlar.